Bu sene buğdalar kuraklıktan dolayı yandı. Arpalar, buğdalar. Bu sene çoğu yere biçer girmez. Yani %70, %80 yerler biçilmeyecek hale geldi. Devletten arpa ve buğda tohumu da istiyor. Şuna bak, bunun neresini biçer biçecek? Giden sene yıl bundan iyiydi. Bu sene ortalık kurak. Bir de borçların faizsiz olarak ertelenmesini istiyor devletten.
Tarımsal arazimizin yaklaşık 390 bin dönüm olduğu Bayat Havzası'nda 250 bin dönüm kuraklık yaşamaktayız. 250 bin dönüm arazimizin şu anda verim oranı %20, %80'i kurumuş vaziyette. Tarımsal desteklerde Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın İl Başkanımız ve Sayın Çorum Milletvekillerimizin yapmış olduğu desteklerden dolayı teşekkür ederiz. Ancak desteklerden dışında şu anda çiftçimizin önümüzdeki 2022 yılında tohumsal desteğe ihtiyacı var. Şu anda önümüzdeki yapılan biçimlerden sonra %20 verim alabileceğine inanmıyorum. Gereğinin yapılmasını Sayın Vekillerimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan rica ediyorum. 2021 yılında yaklaşık yağış oranı, kış oranı çok düşüktü. Kar çok az yağdı. Sulu tarımdaki sıkıntılarımız da aynı. Çaylarımız ve dağlarımız kurudu. Su oranı olmadığından dolayı sulu tarımda yaklaşık tımarlı sulama hattı dışında sulu tarım olmadığından dolayı kıraç arazimizin %80'i kurumuş vaziyette.
Kuraklık başladı. Ekinlerin verimi azaldı. Her yer yandı. Her taraf öyle. İskilip tarafı, buralar. Ekinler yandı hep. Geçen sene bu Mayıs aylarında her taraf yemyeşildi. Bu sene bu aylarda her taraf kurudu. Yandı ekinler. Yağmur yağmadı.